Ne yapıyorsun oğlum? Köpeğin kulağını mı yiyorsun? Ha? Köpeğin kulağını mı yiyorsun? Niye? Heh. Niye yiyorsun köpeğin kulağını? Neden yiyorsun köpeğin kulağını? Öyle bakma şaşkın şaşkın. Ha? Ne yaptın bunu sen? Bak bunlar köpeğin kulağı. Ne yaptın sen bunu şimdi? Ne yaptın bunu? Ha? Neden yiyorsun köpeğin kulağını? Neden yiyorsun? Şş, sana diyorum sana. Hey. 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 Şaşkın. Yiyecek mi bir daha köpeğin kulağını? Yiyecek mi? Ne hale getirdin bunu bak. Yaramaz. Yaramaz.